Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de çim biçme makinesiyle geldim. Benim elektronik eşyalara olan bir düşkünlüğüm var. Onları kurmayı, kullanmayı çok seviyorum. Detaylarını incelemeyi ve sizlere de bunları anlatmayı istedim doğrusu. Bu çim biçme makinesini de Koçtaş'tan aldım. Bir önceki videoda da fıskiyeyi tanıtmıştım. Fıskiye de çok güzel, öneririm. Şimdi çim biçme makinesi de beğendim. Kullandım aslında. Ama size nasıl kullanıldığını ve hangi özelliklere sahip olduğunu göstereceğim. Çünkü almak isteyenlerin belki dikkatini çekecektir. Bu arada Koçtaş'ın kendi imalatı, kendi sattığı bir ürün. Tüm Koçtaş mağazalarında da bulabilmeniz mümkün. Ve bu benzinli arkadaşlar. Hani kabloyla uğraşma derdi yok, elektrik sıkıntısı yok. Benzinli yağını koyuyorsunuz ve çimlerinizi biçiyorsunuz. Şimdi teknik bilgilere geçelim. Ondan sonra da çimimizi nasıl biçtiğimizi size göstereceğim. Şöyle önce uzaktan bir göstereyim size. Cihazımız bu. Şimdi bunlar boyut boyut. Bu 42 santimetrelik olan, daha geniş isterseniz daha geniş boyutta da var. Bu bize yeterli. Şurada benzin haznesi var. Şurada yağ haznemiz var. Şöyle dönelim. Şurada çim mesafesini ayarlayacak kısım var. İstediğiniz mesafede, kısalıkta, uzunlukta biçebilme özelliğine sahip. Şurada çim biçtiğimizde alan deposu var. Deposu da bayağı geniş. Şurada gelelim. Şu çalıştırma kolumuz. Bununla çalıştıracağız. Birazdan göstereceğim. Şuna basılı tutarak çalıştıracağız. Çünkü bunu bıraktığımızda tekrar kapanıyor. Şurada gaz bölümümüz var. Buraya hareket ettirdiğimizde gazı veriyor ve kendi gidiyor ama isterseniz manuel kendiniz de iterek kullanabiliyorsunuz. Evet, teknik özellikler bunlar. Şöyle etraflıca da yine size göstereyim. Cihazımız bu. Şimdi nasıl kullandığımızı da size hemen göstereyim. Önce şuradaki çimlerin şöyle uzunluğunu göstereyim size ve çok kuru bir şekildeler. Bunları biçeceğiz. Biçtiğim kısmı da göstermek istiyorum ama. Çünkü dün bir kısmını biçtim. Bakın. Bayağı kısa biçtim. 2 numaraya getirdim. 2 numarada biçilmiş çimler bunlar. Tabii daha benim de acemiliğim ama yine de iyi bir şekilde biçtiğimi düşünüyorum. Komple o kısmı buraya kadar biçtim. Şimdi size nasıl biçtiğimi de tekrar göstereyim. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim ve nasıl kapandığını göstereceğim. Şu kolu arkadaşlar geriye doğru çekiyoruz. Bunu da yine çekiyoruz kendimize doğru. Kapatmak için de yine kolu indiriyoruz, kapanıyor. Gaz durumu da var. Gaz da verebiliyorsunuz. Manuel de yapabiliyorsunuz. Önce bir manuel göstereyim hemen size.
Arkadaşlar az önce izlediğiniz manueldi. Ama şöyle bir çevirelim bakın. Şu gaz kısmı, şu kol. Bakın onu tutacağım. Ve gidiyor. Kendisi gitmeye başlıyor. Bu şekilde biçimini gerçekleştiriyor. Tabii tek elle zor olduğu için şimdi kapatacağım kamerayı. Ve gazı vererek çimimizi biçmeyi gerçekleştireceğim. Size şöyle manuel şekilde biçilen kısmı göstereyim. Bakın çimlerin kafaları uçmuş durumda. Şurası daha yapmadığım kısım. Çok net belli oluyor zaten. Ama tabii ki manuelden çok gazı verip yapmanız daha kolay, daha pratik, yormuyor. Ama yine de manuel yapmak isteyen de manuel yapabilir. Şimdi gazı vererek biraz yapacağım. Yine nasıl biçtiğini görmenizi istiyorum. Arkadaşlar bir ürün tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Size hamarat kızımı da gösterdim. Şimdi çimi biçmeye de devam edeceğim. Ama fiyatını ve markasını size göstermemişim. En önemli nokta. <laughs> Şimdi markasını göstereceğim. Fiyat bilgisi vereceğim. Koçtaş taksitlendirme de yapabiliyor bazı kartlara. Gittiğinizde o avantajdan da faydalanabilirsiniz. Ama bakalım markası neymiş? Şöyle markasına yakınlaştırayım. Markamız bu. Şöyle şurayı da yine göstereyim. Şöyle tekrar geriye doğru çekeyim. Fiyatını söyleyeyim. 6600 aldım. Ama tabii ki bu videoyu ilerleyen süreçte izleyenler fiyatta değişiklikler olabilir. Ürün hakkında iletişime geçip bilgi alabilirler. Bazı kartlara da taksitler yapılıyor. Taksit avantajlarından da faydalanabilirsiniz. Ben şimdilik memnun kaldım. Alacak kişilere de hayırlı olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size bugün ürün tanıtımı yaptım. Çim biçme makinesi ile geleceğimi söylemiştim. Bahçede işler güçler bitmez. Yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Tabii bahçeye yeni aldığım bu tür elektronik eşyalar ya da bahçe için kullanılabilecek eşyaları da sizlerle paylaşacağım. Belki faydası olur. Çünkü benim ihtiyacım oluyor. Sizlerin de bahçesi varsa mutlaka ihtiyacı olacaktır. En azından bir örnek teşkil eder videolarımda. Videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.